Doktor bey, kötü bir durum var mı sonuçlarda?
Boşuna endişe etmişsiniz Kenan Bey. Nalan Hanım'ın durumu gayet iyi. Geçirdiği kaza sonucu bazı ufak tefek ezikler var. Onun dışında durumu gayet iyi.
Çok şükür.
Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Nasılsın hayat? Daha iyi misin? Toparlayabildin mi kendini?
Sayılır. Pek uyuyamadım. Kabus gördüm. Hepsi de çaresizlikle ilgiliydi.
Tahmin edebiliyorum, normal tabii.
Bak ben çaresizlik hissinin ne olduğunu bildiğimi sanırdım. Yani çocukluğumdan beri bir sürü sıkıntı yaşadım. A- ama dün olanlar hiçbir şeye benzemiyordu. Anladım ki önündeki yolun karanlık olması değil. Nereye gittiğin, nasıl kurtulduğun değil yani.
Ne peki?
Gerçek çaresizlik bu zamana kadar yaşadığın her şey boşunaymış gibi hissetmek. Verdiğim bütün mücadele boşunaymış gibi.
Çünkü o zaman umut da yok oluyor değil mi? Umut bitiyorsa sen de yoksun.
Aynen öyle. Sen de iyi görünmüyorsun. Neyin var?
Yok bir şey.
Seni özel şey ne bilmiyorum ama mutsuz olma. Yoksa başka nasıl yaşanır ki? Nalan iyi misin? Hadi anlat.
Hayat bak. Efendim İlhami. Tamam. Tamam hazırlanırım merak etme. Zaten yanıma çok bir şey almayacağım.
İstersen bize gel, buradan yola çıkalım. Uyar mı sana?
Uyar tabii, görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Abant'a.
Şimdi çok soğuktur orası ama doğmuş göl manzarası güzeldir.
Aynen öyle. Ee, o zaman ufaktan ben müsaadeni isteyeyim, eve gidip hazırlanacağım çünkü.
Nasıl istersen.
Görüşürüz hayatım. Kendine iyi bak, tamam mı?
Görüşürüz. Ne zaman istersen ara, tamam mı?
Olur. Sen de.
Bahsettin mi Nalan'a sözlülük oyunundan?
Hayır Gonca.
Ne dedim ben şimdi ya?
Herkese söyleyelim değil mi? Böyle dallanıp budaklansın. Ya biz kurtulmaya çalışıyoruz, gerek yok. Akşam babamla konuşacağım zaten.
Sonunda.
Efendim Kenan.
Bugün görüşemedik doğru düzgün. Buluşalım mı?
Şu an hiç müsait değilim gerçekten.
Müsait olmayı denesen. Konuşamadık seninle. Dahası görmek istiyorum seni.
Kenan gerçekten zamanım yok. Bak araba kullanıyorum şimdi, sonra konuşalım olur mu?
Peki Nalan.
Yolculuk nereye?
Abant'a, Nalan'la.
Nalan'la.
Hı hı.
Bak sen. Nasıl ikna ettin bakalım Nalancığını seninle gelmeye?
İkna etmem gerekmedi güzel kardeşim. Gelir misin dedim. Kabul etti.
<laughs> E tabii. Benim yakışıklı abime hayır diyemez zaten. Abicim, konaktayken bir şey dikkatimi çekti.
Neymiş o?
Nalan, Kenan cezaevinden çıktıktan sonra bir uzaklaşmaya başladı sanki ondan. Bence Kenan'ın ortalarda olmadığı bu süre içinde onun aklını çelmeyi başardın. Bu tatili iyi değerlendir derim.
Gel.
Bir yere mi gidiyorsun?
Evet. Üniversiteden arkadaşlarla birkaç günlüğüne Abant'a gidiyorum. Gerçi bilmiyorum, süre uzayabilir.
Öyle mi?
Şimdi de zaten onların yanına gidiyorum. Oradan birlikte gideceğiz.
İlginç.
İlginç olan ne?
Haber vermeden gitmen ilginç mesela. Hatta haber vermeyi geçtim, gitmen ilginç.
Biraz hava değişikliği yapmak istiyorum Kenan. Biliyorsun son günlerde çok sıkıldık, bunaldık.
Bilmez miyim? Cinayetten sorgulanıp içeri giren bendim. Nalan, aramıza mesafe koyuyorsun. Bu uzaklığın sebebi ne?
Kenan çok sıkıldım bu soruları duymaktan. Gerçekten çok sıkıldım.
Cevap ver o zaman. Ben konuşurken gözlerimin içine bak. Kaç gündür anlamaya çalışıyorum seni. Yeter!
Canımı acıtıyorsun. Ya bunaldım işte, bunaldım, anlamıyor musun? Önce babamın geçirdiği kalp krizi, sonra bizim geçirdiğimiz kaza, sonra babam için verdiğimiz mücadele, şimdi de bu cinayet olayı. Ya sıkıldım, uzaklaşmak istemem bu kadar mı garip Kenan?
Garip, evet.
Sadece biraz uzaklaşmak istiyorum, o kadar. Gidiyorum aşkım. Affet beni. Bu sefer fedakarlık yapmak sırası bende.